Merhaba, Gezgin Nilüfer Öğretmen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda neler var, neler yok ki? Çin, Güney Afrika, Dubai. Bir tıkla parmaklarınızın ucunda. Peki dünyayı dolaşıp da bu güzel ülkeyi dolaşmamak olur mu? Hayır. Pamukkale ve Bozburun, Marmaris, Karadeniz, bütün dünya, bütün ülke burada. Peki sadece gezi mi? Hayır. Yaşam, aktivite, yamaç paraşütü, bungee jumping burada. Ve biraz da homili gırtlak, yemek ve yiyeceğiz, eriteceğiz, spor. Haydi bakalım spor, sağlık ve dersler, çalışma hepsi de bu kanalda. Haydi ücretsiz abone olunuz. Buyurun.